Bağımlılık kronik bir beyin hastalığıdır. Daha önceki söylemlerde hani halk arasında bilinen şekliyle bağımlılık bir irade bozukluğu değildir, kişilik eksikliği değildir, kişilik bozukluğu değildir ya da bir ahlaki zayıflık değildir. Bağımlılık tamamıyla beyindeki ödül ceza sisteminin bozulması sebebiyle beynin dopamine bağımlı hale gelmesi ve bireyin tekrar bu dopamini yükseltecek maddelere ya da davranışlara kendini tekrarlamasıdır. Dopamin dediğimiz şey hayattan keyif veren hormondur aslında. Beyinde doğal olarak salgılanan bir hormondur. Aslında mutluluk hormonu olarak bildiğimiz hormon dopamindir. Kullanılan maddeler, bireyin kullandığı maddeler ya da tekrarlayıcı davranışlar beyindeki dopamini arttırarak beynin sadece dopamin yüksekliğinden haz almasına sebep olur. Ve bu şekilde yüksek dopaminden haz olan bir beyin tekrar aynı yüksekliği sağlayacak madde ya da davranışlara düşkün hale gelir. Ve yüksek dopamin sağlayan maddeler ya da davranışlar karşısına gelmeyince ya da bunlarla hayata devam edemeyince hayattaki diğer normal faaliyetlerden yemek, içmek, gezmek, dolaşmak, bir şeyler okumak, başarmak gibi faaliyetlerden keyif almamaya başlar bir kişi ve sürekli dopamini yükseltecek bir madde ya da davranışı tekrarlamaya başlar. En sık gözüken bağımlılık çeşitleri alkol ve nikotin bağımlılığıyla gidebiliriz sırasıyla ve sonrasında da madde bağımlılığı geliyor. Madde bağımlılığı dediğimiz zaman da tabii ki çeşitli maddeler günümüzün standartlarına ya da şartlarına göre değişmektedir.